Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on sekiz Mart Cumartesi Diyarbakır yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Diyarbakır'da altı koşulu bir programımız var. Ee, bir altılımız olacak. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde handikap on üç bir mücadeleyle altılı ganyanımızın startı veriliyor. dört ve Kore İngilizlerin bin iki yüz metre kuma çıkacak dokuz safkanımız yer alıyor. Evet, baktığımız zaman burada iki nolu Bordo Mavi İsa Katar'la bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya çalışacak ama buna yedi nolu safkanın Ferit Yardımcı'yla o da ilk defa deklar oldu. Şanlıurfa'da şart dörtte bin üç yüzü Mehmet Şakir'le güzel bir üçüncülük elde etti. E, o da ayağına seri bir safkan gördüm ben. Yani e, bakalım liderliği büyük ihtimalle Bordo Mavi alacaktır. Benim ilk tercihim iki nolu Bordo Mavi. Sonradan üç nolu safkanımız, bakalım mesafe kısa gelmezse sonlara etkili gelecek bir safkanımız. Sonradan beş nolu safkanımız, bir ve dört ve de sekiz nolu safkanları yazdık mı burayı kapatmış oluruz gibi düşünüyorum. İlk altınımızın ilk ayağındaki sıralamam iki, üç, beş, bir, dört ve sekiz şeklinde oluşan bir sıralamamız oldu. Evet, ikinci koşu beşli ganyanımız burada start alıyor. Handikap on dört, dört yaş Arapların bin yedi yüz metre kuma çıkıyor. on safkanımız yer alacak. Bir ekürümüz var. bir nolu Yaramaz Salih ve de üç nolu Şeşen Sultan'ı ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da baktığımız zaman rolant tempoda gidecek bir koşu ama sonları nefes kesecek bir mücadele bizleri bekliyor. Benim buradaki ilk tercihim Ekürler. üç nolu safkanımız ilk tercihimiz olacak. yedi nolu safkanımız Necmi Altın'la, dokuz nolu safkanımız Yusuf Cengiz de start alacak. Son yaptığı iki üçüncülüğün ardından yani son koşusu Adana'da tekrar yani Doğu il, ile geliyor. Şanlıurfa'da bin yedi yüzde bir üçüncülüğü vardı. Ee, Diyarbakır'da da koşuları var sevgili dostlar. Ee, Elazığ'da iyi bir koşu çıkartıp kazanan bir safkanımız. Bakalım Şimşek oğlu e, etkili bir koşu mutlaka gelecektir. dokuzda ben es geçmeyeceğim bu koşuda sevgili dostlar. Evet, sıralamamız üç, yedi ve dokuz şeklinde oluşan bir sıralamamız oldu.
Evet, üçüncü koşumuz şartlı üç dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kuma çıkacak on safkanımız yer alıyor. bir ile on nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, koşuya baktığımız zaman e, burada Red King e, büyük ihtimalle e, Menderes Avşar'la liderliği alabilir. Sarhoş Baba, o da ayağını seri bir safkan. E, sekiz nolu safkanımız yani birazcık tempolu gidecek gibi. Mesafe uzun ama birazcık tempoya binecek gibi bir koşu bizleri bekliyor. Yani burada Ferit Yardımcı tercihine bakmayın. Son koşuları sekizinci ve derecesi oldu. Bu bizleri kesinlikle aldatmasın. Ben e, Ferit'le dörtte iki yaptılar. sekiz yani burada kuponu alacak arkadaşlar alternatif bir banko ismimiz olabilir ama ben burada iki nolu Serhoş Baba ve de dört nolu safkanımızda eksik etmeyeceğim. sekiz, iki ve dört benim üçüncü koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, dördüncü koşumuzda devam edelim. Dördüncü koşumuz şartlı on dokuz, yarış hayatını hiç birincilikle tanışamayan safkanların bir arada olduğu bir koşu. Dişilere mahsus dört yaş Araplar bin iki yüz metre kum, yedi safkanımız mücadele verecek. Evet, burada Mehmet Emin Doğan eşliğinde e, start verilecek, yani piste çıkacak olan üç kulvar avantajı da elinde bulunuyor. Yani e, Obayana benim burada yani ayağına çok seri bir safkan olarak gözlemlediğim iki nolu safkanımız benim ilk tercihim. Sonradan üç nolu safkanımız Pozitif Kız Necmi Altın'la bir ve altı nolu safkanları e, bu koşuda değerlendirmeye alacağım. iki başta olmak üzere üç, bir, altı benim bu koşudaki sıralamam. Evet, beşinci koşumuz şartlı iki dişler ama üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımız yer alacak. Evet, burada da yani e, Besting yani bir nolu safkanımız hem kulvar bir çıkıp liderlik alabilir mi? yüz elli üç günlük bir ara çalışmaları gayet muntazam buldum. E, tabii ki buna yedi nolu safkanımız da o ayağına seri ama bir türlü istenilen performansı gösteremiyor. İlk defa Diyarbakır pistine geliyor. E, yani bir nolu safkanımız da devamlı Elazığ'da koşan, o da ilk defa Diyarbakır pistine geliyor. Bir benim ilk tercihim, çıkıp liderlik alırsa yakalanmayabilir. Altınoğlu safkanımız son yaptığı koşusunda gayet başarılıydı. Şanlıurfa'da şartlı ikiyi kazandı. Necmi Altın'la Haydi Altın sevgili dostlar yine e, burada etkili koşacak Mehmet Hasan Bayar'a teslim edilen bir safkanımız. altı ve de üç nolu e, Berşila diyeceğim ben. Burada Necmi Altın da herhalde üç nolu safkanımızı tercihlemiş. E, yani çalışmalarına baktım. İyi gördüm. Olabilir. Yani buradaki sıralamam bir altı üç yeterli gibi görünüyor bu koşuda.
Evet, altılı ganyanımızın son ayağına geçelim. Sevgili dostlar, şartlı beş, dört ve Kore Araplar bin iki yüz metre kum on safkanımız bu koşuya deklere. Evet, burada Banko ismimiz olacak. Evet, baktığım zaman ben oğlum Recep Ferit Yardımcı'yla tabii ki yarış e, bayağı bir sürate binecek. Yani oğlum Recep liderliği alabilir mi? Tam olarak kestiremem çünkü burada dokuz nolu safkanı Winterfeld e, iyi bir safkan, ayağına seri bir safkan. sekiz nolu safkanımız ona keza e, tabii ki son koşusunu bin iki yüze Diyarbakır'da e, Burhan Sarılal'la kazanmıştı elli iki buçuk kiloyla. E, bakalım yarın değişen Mahmut Bağ Apranti ile start alacak. Ama ben oğlum Recep'in bu koşuyu galip gelmesini bekliyorum. Yarın için benim sığınma limanım üç nolu safkanımız olacak. Ferit Yardımcı tercihine. Tabii ki arkasına ikili deneyecek arkadaşlar için dokuz nolu safkanımız ve de bir nolu Demir Nihat. Mesafe kısa da olsa e, Demir Nihat'tan iyi bir koşu yine gelecektir. üç Bankom arkası dokuzda bir ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Evet, Diyarbakır yorumlarım da e, bu şekildeydi. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.